Herkese merhaba arkadaşlar. Video attım biliyorsunuz kendimden bahsetmek. Şimdi size ilk pro'dan pro, oyun, e, pro oyuncudan bahsedeceğim. Onu göstereyim. Şöyle girdik şuraya. İlk pro oyuncu çıkıyor hatta. Dur. Nasıl lazım? İlk. Yani yanlış yazıyorum. Benim sınıfa geri verdirmeyin öğretmenim. İlk pro oyuncu diyor. İlk pro oyuncuya girdik. Bakın şurada ilk pro oyuncu. on bir abone, on altı video diyor. Bakın. İlk pro oyuncu abone değil. Ben ilk pro oyuncuya aboneyim. Bildiğim de açık bakın. Bu benim arkadaşım arkadaşlar, göstereyim. <laughs> Şöyle bir tip. Bakın videolarını hep izliyorum. Bakın şimdi. Kim yaptıysa helal olsun demiş. İlk oyuncu on yedi Eylül iki bin yirmi. Bakın bu tip. Ben burada yanındayım bu arada bu videoda. Bakın devre dışı diyor yorum atmak. Bir saniye.
Hangi hayvan senin
Ben arkadaşlar bu arada bu, bu videoyu benden çaldı.
Hangi hayvan senin ruh eşin? Bakalım hangi hayvanmış?
Vallahi de benden çaldı.
Umarım güzel bir
Bakın böyle bir tip. Böyle bir tip arkadaşlar. Bakın böyle.
Hangi hayvan senin ruh eşin?
Gerçek.
Bakalım hangi hayvanmış?
Siz böyle.
Umarım güzel bir şey çıkar.
Efekt yok.
Şunun tatlışlığına bakar mısınız ya?
Sadece yukarısındaki şey var. İlk pro oyuncu. Bakın. P U B G oynuyor.
Hepinize tekrardan merhaba.
Bayramınız kutlu olsun. Televizyondan sesi açmış bangır bangır. Oğlum uygulama yüklesene. Aha şöyle. Şöyle göstereyim yani. Bu videoda bu kadar. Hadi bay bay. Eyvallah.